Fransa'da emeklilik yaşının 62'den 64'e çıkarılmasına tepkiler dinmiyor. Sendikaların sokağa çıkma çağrısının ardından ülkenin dört bir yanında binlerce kişi sokağa çıktı. Başkent Paris'te borsa binasına baskın düzenleyen protestocular havai fişeklerle içeri girdi. Sloganlar atarak emeklilik reformunu protesto etti. Paris borsası Euronext işlemlerin etkilenmediğini açıkladı. Protestocular bununla da kalmadı. Finans merkezi La Défense'un önüne giderek Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u ve hükümeti protesto etti. Ülke genelinde birçok şehirde tren garlarına baskınlar düzenleyen protestocular toplu taşımayı durdurmaya kalktı. Fransa'da hükümet anayasadaki özel bir maddeden yararlanarak ulusal meclisi devre dışı bırakmış ve emeklilik reformunu geçirmişti. Anayasa Konseyi'nin reformu onaylaması Fransızları daha da öfkelendirmişti.